Eğitimin önemine çok inanan bir kişiyim. Böyle bir aileden e, geliyorum. Eğitim konusunda da çok yönlü çalışmalar yapıyorum. E, hepinize şunu tekrar tekrar aktarmak istiyorum ki ülkemizdeki en büyük sorun eğitim eksikliğidir veyahut eğitim yanlışlığı. Dolayısıyla eğitimin ne kadar önemli olduğunu iyi eğitilen insanlar ancak anlayabiliyorlar. Bizler bu noktaya geldiysek, sizler ve bizler şanslı kişiler olduğumuz için buralarda bulunuyoruz. Çünkü bizler iyi eğitilme imkanına kavuştuk.
Annem bugün burada bizimle olsaydı eminim çok mutlu olurdu, çok gurur duyardı. Onun hayaliyle başladı bu okul ve bizler o hayali büyütmek ve yaşatmak için elimizden geleni her gün hem ailecek hem kurum olarak yaptık. Ve bu yeni binamızla da bu okulu bir geleceğe taşıyacağız ve ne kadar emek verdiğini, ne kadar özen gösterdiğini, ne kadar önem verdiğini eğitime ve bu kuruma, bu kurumun çocuklarına o kadar çok ilham oldu ki hepimize. O gün seksen altılarda yazmış olduğu hayaller ve hedefleri gerçekleştiriyor olduğumuzu görmek, onların peşinde koşuyor olduğumuzu görmek bize en büyük motivasyon, onu da mutlu ederdi diye düşünüyorum.
Bizim okulumuz rahmetli Suna Hanım'ın bize bıraktığı felsefenin içerisindeki üç değerle hayat bulmuş ve yaşamaya devam etmiş. Mükemmelliyetçilik, sürdürülebilirlik ve kapsayıcılık. Bunlar okulun ekosisteminden, biyoçeşitliliğinden, eğitimin içerisindeki müfredatlara kadar bizim ruhumuza işlemiş yapılar ve değerler. Çocukların kendilerini keşfedebilecekleri, anlam amaç arayışlarında onları geleceğe hazırlayacak bir kurgu üzerine inşa edildi. Hem eğitim sistemimiz hem de yeni binamız.
Ee, bir gün okuldan çıkarken Sayın Genel Müdürümüz Murat Hoca beni ofisine çağırıp Elif Hocam sizinle bir şey paylaşmam gerekiyor dedi. Ve binanın, lise binamızın e, yıkılacağı haberini benimle paylaştı. Büyük bir hayalle yola çıktık. Geleceğin okulu nedir, neye ihtiyaç vardır, öğrencilerimizin gelecek ihtiyaçlarını karşılayacak bir okul binası nedir sorusunun cevabını aramaya çalıştık.
So I think what's so interesting about Koç School having an opportunity to redesign its high school right now, how do we create an environment that is both structured and free?
Yeah.
How do we create an environment that is both prestigious and inclusive? Um, how do we create learning environments that are more flexible um, and yet still providing people with a really firm foundation in understanding their disciplines in the world?
Sınıf kavramını yeniden tasarlamaya, yeniden düşünmeye çalıştık. Bunu binanın her yerinde yaşanabilir hale getirmeye çalıştık. Ee, beni duygusal olarak tetikleyen, heyecanlandıran ve bu iki sene boyunca bu heyecanın hiç yok, yok olmamasını sağlayan şey bugün e, bu binaya giren öğrencilerin wow deyişlerini, e, yeni bir merak ve heyecanla burada ne yapabiliriz duygularını, öğretmenlerimizin koridorları dolaşırken dersleriyle ilgili farklı ders tasarımı kurguları yapmalarını ve bu heyecanı hiç yitirmeyecek olmalarını düşünmek.
Tabii bu yapıyı tasarlarken evrensel bir mimarlık üslupla yapmaya çalıştık. Yani zamansız bir mimarlık yapmaya çalıştık. Gökyüzünden ışığın yere kadar inmesi, öğrencileri bir araya getirip aynı zamanda hem kolektif olmayı hem de bireysel mekanlarda da ders çalışmayı, kendini geliştirmeyi hedefledik.
üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde temel atma töreniyle başlamış olduğumuz sürecin nihayet sonuna gelmiş olduk. Koç Vakfı, Koç Okulu ve Arke İnşaat olarak İpek Hanım'ın önderliğinde Koç grubunun kurumsal gerekliliklerine uygun biçimde projeyi başarıyla tamamladık.
Her şeyden önce öğrencilerin burada kendilerini evlerinde hissetmelerini istedik. Buraya ait olmalarını, aidiyet duymalarını istedik. Bugünün dünyasında buradan güç almalarını, kendilerini burada güçlü hissetmelerini ama aynı zamanda geleceğe dair hayal kurmalarını, ilham almalarını, birbirlerine ilham vermelerini ve gelecek için heyecanlanmalarını istedik.
I, I think that the values of, of, um, of us working on the Koç School, um, in making it the school of the future is actually to, to kind of embrace what it means to be humans and what it means to learn as a human. I mean, that's, that's the reason why um, when the bricks start going up, you see that sense of connection to history. Um, and, and then when you go inside and you go into a learning spaces in which we don't have, we didn't design classroom, we designed learning studios, because again, it offers a full landscape of teaching and learning, um, to, um, to the teachers as well as to the students. Um, and so what we call a space tends to inform our behaviors and allows us to build new rituals.
Biz yöntemlerimizi e, oluştururken, tasarlarken o kadar çok değişkeni işin içine katarız ki çağın gerekleri, zamanın ruhu, öğrencilerimizin biricikliği, özerkliği, bir bütün olarak insan ve onun bağlantıda olduğu her şeyi, onu kuşatan doğal ve kültürel çevreyi, yani ekonomik, politik, sosyolojik, psikolojik pek çok gerçekliği bir arada düşünürüz. Öğrencilerimiz buradan mezun olduğunda yaşamın içinde devinirken kendilerine ve dünyaya yararlı becerilerin tamamını işe koşmayı, burada birlikte buluştuğumuz zamanın içinden en donanımlı bir şekilde çıkmalarını hedefleriz ve daha insana yaraşır bir hale getireceğine yürekten inanırız.
When I just walked in this door for the first time and saw the new building, it was really an emotional experience for me because I can think back to almost thirty years ago when I came to Turkey and came to work at the Koç School in nineteen ninety-four. And look at what's happened. Back then we hardly had any trees. Everything was in its fledgling development. But now I think we, we, we entered a new era and a new growth period, and I'm excited for all the opportunities that our students will have in the future. I can't wait to bring our visiting universities around to see the school and to see what opportunities our students have, what cutting-edge opportunities. And, and I think that, that investing in a student's future is really key to the Koç School experience. And I, and I can't wait to share this experience with our visiting universities. We have Yale University and UPenn coming uh, in, in October, and I can't wait to show them the opportunities that our students will be having.
Koç Lisesi'nin bana kattığı paha biçilmez değerlerden biri eleştirel düşünce. Ee, karşınıza çıkan bir konuya, kişiye, duruma sualsizce teslim olmamak ve sorgulamak. Soruyu sorabilecek özgüveni kendinizde inşa etmek. Özetle fikri ve vicdanı hür bireyler olabilmek. Burada bana hep daha ilerisini merak ettiren, bir adım daha ötesine gidebilirsin, orayı da keşfedebilirsin diyen öğretmenlerime de çok teşekkür ederim.
Ee, bu sene oğlum son sınıfa geçiyor. Bayağı kalabalık bir mezun kitlesiyiz kendi ailemizde de. Ama baktığımda hepimiz okulun bambaşka dönemlerini yaşamış olsak da ortak noktalarımızı, ortak anılarımızı hızla yakalayabiliyoruz. Örneğin eskiden avlu bizim için yatılı partilerinin olduğu, mezuniyetlerin olduğu, muazzam herkesin buluştuğu bir alanken bir geldik piramite dönüşmüştü. Ama sonra piramit okulun kalbinde, kültüründe çok önemli bir yer teşkil eden, anıları süsleyen bir yer oldu. Okuldaki bu değişimler sadece bununla da kalmadı. İlkokul binası yapıldı, ortaokul binası yapıldı, kampüs artık yeşil bir vahaya dönüştü. Ve bugün şimdi içinde bulunduğumuz bina ile yepyeni bir döneme daha hazır hale geldiğini görüyorum. Ve e, bunun bu dönemlere şahitlik etmekten dolayı da çok heyecan duyuyorum.
on beş ay önce tam üç Haziran'da temel atma törenini gerçekleştiğimiz bu eğitim yapısında tüm paydaşlar, bütün çalışanlara teşekkür ediyor. Ee, bu okulla yaşadığımız zorlukları hep beraber üstesinden geldiğimizi düşünerek gençler için, çocuklar için her şeye değer diyoruz.
Koç Okulu'nda okumak bana öncelikle cesaret verdi. Her alanda kendimi daha iyi ifade etmemi sağladı ve kendimi artık daha iyi tanıdığımı hissediyorum. Bunun yanı sıra kendi disiplinimi de arttırdığımı düşünüyorum. Çünkü bu okulda her şey çok hızlı ve yoğun ilerliyor. Bu yüzden kendime karşı özgüvenim de yükseldi.
Burada edindiğim bilgiler beni öncelikle akademik hayatımın devamında, yani üniversite çalışmalarımda çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Öncelikle kendi e, yeteneklerimi nasıl kontrol altına alabileceğimi ve neylerde yetkin olduğumu öğrendim. Ki bunlar benim ilerideki meslek seçimimde ve belki de meslek hayatımın devamında da insanlara ve topluma, gerekse kendime yararlı olabilmemi sağlayacağını düşünüyorum.
Burada öğrendiğimiz ben değil biz diyebilme e, yetisi. Eminim bunu biliyorum. E, bu kurumdan, e, Koç Lisesi'nden mezun olan binlerce mezun bulundukları yerde toplumun iyiliği için e, değer üretmeye gayret ediyorlar her gün.
Efendim ben birçok şeylerde bana derler ki çok tamahkar, çok cimri, yemez, içmez. Tamamıyla yanlıştır bu. Ben lüzumsuz parayı sarf etmenin aleyhindeyim. Sureti katıyla lüzumsuz para sarf etmenin aleyhindeyim. Mesela otomobilim var. Ford bir arabam var. Mercedes'e binebilirim, daha iyi lüksü neyse ona bilirim. Fakat onu kabul etmiyorum kendim için. Doğru değil. Ama bir lise yaptıracaksın, bir hayır işi yapacaksın, bir üniversite yaptıracaksın, ne bileyim memlekete faydalı bir iş yaptıracaksın. Ondan para hiç esirgemem. on milyon, yirmi milyon gider fakat yirmi lira içinde kıyameti koparırım.
Vehbi Koç, Türkiye'nin her tarafını ince ince gezmiş, elemiş, dokumuş. Aynı zamanda Avrupa'dan, Amerika'dan, Asya'dan birçok ülke dolaşmış. Eğitimi de incelemiş. Türkiye'de e, İngilizce eğitim verebilecek uluslararası bir okul yaptırmaya karar vermişti. Bu kararını hayata geçirebilmek için Vehbi Koç Vakfı'nı ve aramızdan Suna Kıraç'ı memur etti. Sunacığım çok uğraştı ama sonunda başardı ve okulumuzu e, açabilme izinleri çıktı. bin dokuz yüz seksen altı yılının Temmuz ayında bütün ailenin katıldığı e, bir törenle bir çadırın içinde okulun ilk temelini atabildik.
Amacımız, daha doğrusu Vehbi Koç'un amacı ki bugün de bizim amacımız, uluslararası standartlarda öğrenciler yetiştirmek, her yerde Türkiye'yi temsil edebilecek kaliteli, bilgili, görgülü öğrencilerimizi dünyanın her tarafında görebilmek. Aynı zamanda da Türkiye'nin bu öğrencilerden yararlanmasını sağlamak. Allah onlara güç ve kuvvet versin.
Geleceğin okulunu yaptığımıza çok inanıyorum. Annemin hayalleriyle, onun adımlarıyla, çizdiği yolla bugün buraya geldik. Çok heyecanlıyız. Çok da güzel oldu. Ve inşallah çocuklarımız, torunlarımız bu okuldan çok güzel günler, hatıralar ve gelecekler yaratarak çıkacaklar.